Selamünaleyküm arkadaşlar. Umarım gününüz iyi geçmiştir. Bugün yeni bir klan açıyoruz. Klan ismi de Last olacak. Tamam mı arkadaşlar? Yeni klan ismi Last. Bir de nokta nerede? Hop, bu nokta. Bu klan ismi arkadaşlar. Sorry. Sen. Biz bunu ne yapalım? List yapalım, last. Tamam. Bak. Kaplan yapalım bunu. Tamam arkadaşlar, hop. Last bölge. Şöyle bir TV basalım. Lan. Türkiye. Aha, buradaymış. O zaman klanımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kullanılmıyor mu? Ana. Bekle. Aha, 61. Last 61. Bekle. Hop. Görünmez bir harf koyalım işte. Hayırlı uğurlu olsun klanımız. Arkansın. Arkadaşlar, klanımız hayırlı uğurlu olsun. Yeni klanımız oldu.